Şimdi profesyonel bölümüne giriyoruz ve birinci testteyiz. Burada gayet güzel sorular var. Bakalım nasıl sorular başlıyoruz. Soruyla başlıyoruz. Evet, burada fx'i x küp olarak vermiş ve bize n tane f bileşkesinin x üzeri 243 eşit olduğunu söylemiş. N'in kaç olduğunu da soruyor. Şöyle başlayalım mı? İlk önce hani fx'imiz bizim x küp ya. Şöyle olsa, iki tane f olsa, şöyle f bileşke f diyelim. X küp içerisinde x küp olacağı için şöyle olacak. Sonra bir tane daha f koysak, buraya bir kuvvet daha gelecek. Tekrar bir 3 kuvveti. Aslında olan şey şu. Burada n tane olduğunda şurada eşitinde de n tane 3 oluyor. Şimdi bunlar çarpıldığı için şöyle görünecek. 3 çarpı 3 çarpı diye ilerleyecek. Kaç tane bu? N tane. Bu da neye eşittir? N tane 3'ün çarpımı 3 üzeri n'e eşittir. Ve x üzeri 243 dediği için 3 üzeri n 243'e eşittir. Şimdi 3'ün kaçıncı kuvveti 243'tür diye düşünelim. O da nedir? 5'tir. Sorumuzun cevabı ne gelecek? 5 gelecek. D şıkkını işaretliyoruz. Şimdi en geniş tanım kümesi diyor. Bir kere köklü bir ifade var karşımızda. Bunun tanım olabilmesi için içinin sıfıra eşit olması veya sıfırdan büyük olması gerekiyor. Şöyle yazmamız yeterli. 8 eksi mutlak x kare eksi 8'in sıfırdan büyük eşit olması gerekir. Sonra şöyle düşünelim. 8 büyük eşittir x kare eksi 8'in mutlağı. Sonra bunları yer değiştireceğim. X kare eksi 8'in mutlağı küçük eşittir 8 gelecek. Şimdi bundan sonrası şöyle ilerliyor. Eksi 8 ile artı 8 arasında oluyor içerideki ifade. Tamam, her tarafa şimdi 8 ekleyelim. Burası 0 oldu. Şu da ne oldu? 16 oldu. Aslında bunu ben direkt şöyle gösterebilirim. X kare küçük eşittir 16 diye gösterebilirim. Çünkü nasıl olsa bu değer ya 0 eşittir ya da 0'dan büyüktür, 16'ya kadardır. Bundan sonra da her iki tarafın karekökünü alalım. Şöyle. Aldığımızda buradan mutlak değer x gelir. Şurası 4 yapar. Burada da x ne oluyordu? Eksi 4 ile artı 4 arasında geziyordu. Yani eksi 4 artı 4 kapalı aralığı olmalı cevabımız. Cevap D şıkkında. Bir sıkıntı yok. Aynen. Devam ediyorum.
Şimdi bu soruda bize fx karenin eşiti sorulmuş. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Şurada x gördüğüm yere x kareyi yazayım. Y gördüğüm yere de x yazsam ne olur? Buraya yazacağız şimdi bunları. X kare bölü x gelecek. Sonra şimdi şurada x var. Buraya o zaman fx kare geliyor. Sonra şurası da y yerine x yazdığım zaman fx geldi. Şurası sadeleştiğinde fx kaldı. Dikkat et, burası fx. Bu da sola giderse sol tarafta 2fx kalmış oluyor. O zaman fx karenin eşiti buymuş. Yani biz 2fx'i bulacağız cevaplarda ve nerede? C şıkkında. Tabii bunları yazmayı düşünmek zor olabilir bu soruda. Ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde düşünmemiz gerekiyor. X kare yakalamak için şuradaki x'in x kare yazılması gerektiğini fark etmeliyiz. Şimdi ben bu soruda şöyle bir hamle yaparak başlamak istiyorum bu soruya. Şöyle bir yazayım olduğu gibi. Hatta ben bunu şöyle yazayım. Bir şey fark etmez. X artı 1 artı karekök x diye yazayım. Nasıl olsa toplamada değişme özelliği var. Sonrasında da şunun eşleniği olan kök x artı 1 eksi kök x ile çarpayım ve aynı şekilde yukarıyı da çarpacağım. O zaman şununla karşılaşıyoruz. 2 parantez kullanalım burada. Kök x artı 1 eksi kök x. Aşağıya dikkat et. X artı 1'in karekökünün karesi x artı 1. Eksi kök x'in karesi x. Evet, bunlar da birbirini şu şekilde götürdü. Yani bu çıktı. Çıkan şey şu. 2 parantezinde kök x artı 1 sonra eksi kök x. Tamam. Bu şu an nedir aslında? F x'tir. Onu da şöyle yazalım. Şimdi soru bize f1, f2, f3 diye fk'ya kadar ilerleyen bir durumu sormuş. F1'imiz nedir? Bak iki parantezinde yazıyorum. Hepsinde 2 var zaten. Şöyle çok garip oldu o. Onu yeniden yapayım. Hatta nasıl yapsam? Neyse bir kere daha deneyeceğim. Şöyle. Şöyle açıyorum. Hep iki çarpanı var diye düşün. Şimdi 1'i biz burada yerine yazdık. O zaman ne oldu? Karekök 2 eksi karekök 1. Şu an bu f1. Şimdi f2 yazacağız. 2 yerine yazdık. Kök 3 eksi kök 2. Sonra kök, bakayım 3 yazdım. Kök 4 eksi kök 3. En sonunda k yazacağız diyor. O zaman burası nokta nokta ilerleyecek. Kök k artı 1 eksi kök k kaldı. Bunları taraf tarafa toplarsak Şöyle bir gidiş çıkacak karşımıza. Bak şunlar birbirini bu şekilde götürüyor. Deyince buradaki kök k da kayboldu. Bunun eşiti neymiş? 6'ymış. Yani şuraya geçeyim artık. Burada yapalım işlemi. 2 çarpı şuradan kök k artı 1 duruyor. Bir de eksi şuradan da kök 1 var ki o 1 demek. Bu eşittir 6'ymış. O zaman burası nedir? 3'tür. Demek ki şura 4. Yani karekök k artı 1 4 ise k artı 1 16. K da buradan ne gelecek? 15 gelecek. Cevabımız budur. Yani E şıkkı. Şimdi soru biraz değişik görünüyor. Şöyle yapmak istiyorum. Şurada bir düzenleme yapabilir miyiz içeride? F içinde bunu ben nasıl yazsam acaba? 4 bölü y kareye desem ve artı 1. Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Sonra bir de bunun üzerine de ne getireceğiz? 4 bölü y'yi getireceğiz. Burada şöyle bir iş yapmak istiyorum. Bak şurayı buraya benzetmek için x kare. Yani x gördüğüm yere benim 2 bölü y yazmam lazım. Yazalım bakalım. O zaman burası f. İçerisi ne oldu? X kare oldu. Artı 1 oldu. Tamam. Kuvvet ne oldu peki? 4 bölü y bunun 2 katı olduğu için burası da 2x yaptı. Peki bitirmek üzereyiz. Bak artık her şey birbirine benzedi. Sadece şurada 2 yok. Onu da şöyle kullanalım mı? Fx kare artı 1 ifadesinin x'inci kuvvetinin şöyle bir de karesi diyelim. İçerisi zaten a'ymış. O halde bir de kare de tepede var. Demek ki cevabımız ne gelecek? A kare gelecek. Yani D şıkkı olacak. Tamam. Efendim burada nelerden bahsediyor bana? Ben şuradaki ifadelerin yerine şuraya bakarak bir şeyler yazacağım. Dikkat ettiysen bu içeri burası aynı. O zaman bunun için konuşursak o da 1 bölü x artı 1 faktöriyel. Şu artı 1'in çizgisini uzatayım. Artı şurası 1 bölü x faktöriyel. Evet. Bölü aşağısı 1 bölü x artı 2 faktöriyel. Bu eşittir 64.
Şurada bir payda eşitleme yapmam gerekiyor. Burayı x artı 1 ile çarparsam paydaya dikkat et, x artı 1'in faktöriyeli oluyor. Yukarıda da burada x artı 1 bir de 1 buradan x artı 2 çıktı yukarıda. Paydada ne var dedim ben? X artı 1 faktöriyel var. Bu da tamam. Sonra şu takla attığı zaman şuraya x artı 2 faktöriyel diye gelir. Bu ifade neymiş? 64. X artı 2 faktöriyel ile x artı 1 faktöriyel sadeleşirse burada x artı 2 kalır. Bak şunu şunu sadeleştirdiğimiz zaman x artı 2 kalır. Bir de burada x artı 2 var. O zaman x artı 2'nin karesi çıktı karşımıza. 64. Buradan neyin karesi 64'tür? 8'in. Bu arada x birden büyük dediği için hani eksi 8'i düşünmüyorum. Tamam mı? Sonuçta x bu ne geliyor? 6 geliyor. Zaten soruda o. Cevabımız da nedir? B şıkkıdır. Şimdi bu soruda bize ne söylemiş? Böyle bir fonksiyon vermiş. F1 eşittir F3'tür demiş. Yani ben şöyle düşüneceğim. Zaten AB biçimde yazılı iki basamaklı sayıların toplamı diyor bize. Aslında ikinci dereceden bir ifade parabol belirtir. Görüyorsun. Şuradan da şöyle bir çizgi çizeyim. Şurası 1, şurası da 3. Şurası 1, burası da ne? 3. Bu durumda bunun tam ortası şurası neyi verecektir bize? Tepe noktasını verecektir. 1 ile 3'ün tam ortasında hangi sayı var? 2. Yani buraya bakarak tx dediğimiz şey eksi b bölü 2a'ydı. Bunun 2 olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da bu arada b dediğim eksi b olduğu için şuraya eksiyi koymayı unutmayalım. Buradan da b ne çıkacaktır? 4a. Şimdi mevzu anlaşıldı. Bu kurala göre biz AB iki basamaklı sayılarını oluşturacağız. Tamam mı? Neler olabilir? Mesela A'nın yerine 1 gelse B 4 olur. A'nın yerine 2 gelse B 8 olur. A'nın yerine 3 gelse 12 olur. İki basamaklı olma durumu bozulur. Zaten bize bunların toplamı soruluyor. Şunların toplamını istiyor soru. Şuradan 12 elde var. 1, 30, 42'ymiş. Cevap 42'dir. Yani C şıkkı. Şimdi bize f bileşke g'nin birim fonksiyon olduğu söyleniyor. Bu ne demek? F bileşke gx aslında x'e eşitmiş. Buraya kadar bir sorun yok. Bu f içerisinde gx Eşittir x demek mi zaten? Evet. Sonra bunu dışarı, bunu da içeri alırsak f ters x eşittir gx olur. Tamam. Şimdi şunlara bir gidelim. Bak bunun tersini alacağız. Tamam, bunun tersini şöyle alıyorduk. Şunlar yer ve işaret değiştirecek. O yüzden buradan 3x artı 1 bölü ne gelir? X eksi 2 gelir. Gx'de yazalım bakalım. Mx artı 1 x artı n. Evet, her şey uyuştu. Yani şöyle oluyor. Şurayla şura eşit. Görüyorsun. Şunlar. Sonra yukarıda da şu x'in katsayısı 3 ile o rengi boğduk biz. Onu sarıyla yapayım ben yine. Şu 3 ile şu m uyuşuyor. Yani m eşittir 3'tür. Sonra n eşittir eksi 2'dir. Bize de bunların toplamı sorulduğu için cevabımız da ne gelecektir? 1 gelecektir. A şıkkı diyeceğiz. Evet, şimdi bu soruya bir bakalım. Bize bir grafik vermiş. Sonra üçlü bileşke var burada. F, F, F diye gidiyor. Onu bir açalım. F, içinde F, içinde F, X dedik. X'i kapat, şunu kapat, şunu kapat. Tamam. Bu eşittir 1'dir. Şimdi bizim derdimiz şurayı görüyorsun. Acaba bura ne? Hani bunu 1'e götüren değer nedir şu f'i? Bakıyorum hem 2 hem de 4 olabilir. Yani bunun iki değeri var. Ya 2 bu ya da 4. Peki. Şimdi oradan devam edelim. F içinde F içinde X. Şimdi bu eğer 2 olsa, 2 olduğu zaman bunu 2'ye götüren bir değer var. 0. Bak. Şurası x'in 0 değeri için geliyor ya. O zaman burası nedir? 0'dır. O yüzden fx eşittir. Ne diyeceğiz? Bu sefer 0 diyeceğiz. Fonksiyon 0'a götüren değer nedir? Şuradaki 3 değeridir. Buradan da x eşittir ne gelir? 3 gelir. Şimdi böyle bir cevap var. Cevap D'ye görünüyor. Peki 4'ü bir düşünelim. F içinde fx eşittir. Hani demin 2, 4 olabilir dediğimde 2 yaptım ya. Şimdi bir de 4'e bakmam lazım. Yalnız burada fonksiyon 4'e götüren değeri biz bilmiyoruz. O yüzden buradan herhangi bir x değerine ulaşamayacağız. Yani cevabımız ne diyeceğiz? 3'tür diyeceğiz. Aslında bu soruda x değeri kaç olabilirdi ya da kaç olabilir dense daha iyi de olurdu diye düşünüyorum.
Burada ne yapmam gerekiyor? Yani f bileşke f bileşke ters, yani neyse adı, böyle bir şey yapılmış. Şunu yapsak diyorum. Bunun içiyle dışını yer değiştireyim şöyle. O zaman f bileşke, hatta f içerisinde f a kare eksi 19 kapatalım eşittir eksi 3 olur mu? Olur. Ne zaman eksi 3'e gidiyor bu? Şurayı görüyorsun. X'in 0 değeri için. Yani şurası ne olmalı? 0 olmalı. Devam edelim. F a kare eksi 19 demek ki 0. Peki f ne zaman 0'a gidiyor? Hem eksi 3'te gidiyor hem de 6'da gidiyor. Görüyorsun. O anlamda şöyle yapacağız. A kare eksi 19 eşittir eksi 3. Değil mi? Ya da a kare eksi 19 eşittir 6'dır diyeceğiz. Buradan a kare 19'dan sağa gitti 3 çıktı 16 kaldı. Şuradan 19 sağa gitti artı 19 25 oldu. Buradan çıkacak değerler şöyle. Eksi 4 gelebilir, artı 4 gelebilir. Buradan da eksi 5 artı 5 gelebilir. Hangisi olabilir diye sormuş. Bu 4 tane cevaptan sadece eksi 4 var cevaplarda. O yüzden A şıkkını işaretliyoruz. Şimdi x çarpı fx'in sıfırdan büyük olma durumunu inceliyor soru. Bunu sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır diye mi sormuş? Tam sayılar kaç tanedir? Evet, aynen öyle sorulmuş. Ben iki katlı tabloyla çözeceğim soruyu. Yukarıda x'i, aşağıda fx'i inceleyelim. Şöyle yapalım. Bir bakayım kimler var. Bir eksi 4'ü görüyorum. Sonra 0 x'ten dolayı gelecek. 3'ü görüyorum. Bir de 6'yı görüyorum. Evet. Şu değerleri bir yazayım şuraya. Eksi 4 var. Şurası x, burası f diye düşünelim. 0 var. O 0 buradan geliyor bu arada. Şöyle. Bu hariç olacak çünkü burada eşitlik yok. Dikkat et. Eksi 4 bu da hariç olmalı. Çünkü onda da 0 eşitliği gelmemeli. Sonra şurası 3. Burada çift katlı kök var. Çünkü teğet geçme durumu var. Şurayı görüyorsun. 6'da da tek katlı kökümüz var. Şurası da 6. O da nereye ait? Buraya ait. Tamam. Şimdi x'in sıfırdan sağındaki, sıfırın sağındaki değerleri pozitif. Şuralar artı artı olacak. Buraya eksi eksi.
Sonra grafiğe bakarak burayı dolduralım. 6'dan sonrası için eksi, 3 ile 6 arasında artı, ta 3'ten eksi 4'e kadar da artı diye ilerliyor. 4'ün solunda da yine nedir? Eksidir. Bunları şimdi çarpacağız ve sıfırdan büyük olacak diyor. Şimdi bunları çarptığımız zaman nereler sağlar? Bak burası sıfırdan büyük olan bölüm. Burası sağlıyor. Negatif negatif çarpımı sıfırdan büyüktür. Sonra bir de ta şurası sağlıyor. Görüyorsun. O halde ne demişti bize? Evet, şunu unutmayalım bu arada bak. Tanım kümesi eksi 6'dan itibaren gelecek. Yani eksi sonsuzdan gelmeyecek bura. Eksi 6'dan eksi 4'e kadar gideceğiz. Eksi 4 hariç. Birleşim sıfırdan geleceğiz. Nereye kadar? Ta 6'ya kadar. Ancak bu arada 3'ü de almamalıyız. Çünkü 3'te f0 olduğu için burası 0 olur. Burasında 0 eşitliği yok. Dolayısıyla buradan bir de neyi? 3'ü geri atmalıyız. Şimdi kaç tane demişti? Bir sayalım bakalım neler geliyor görelim. Eksi 6, eksi 5 var. Sonra şuradan 1, 2, 3, 4, 5 var. 6 yok. Sonra zaten şuradan da 3'ü gönder diyor. Bunu da çöpe attık. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane neyimiz var? X tam sayımız varmış. Cevabımız B şıkkı olacak. Evet. Şimdi bu soruda ben yine tabloyla çözmek istiyorum bu soruyu. F ve G için iki katlı tablo oluşturacağım. Şöyle. Yukarıda F, aşağıda G olsun. Bunların kökleri eksi 2'yi görüyorum. Sonra bir de 1'i görüyorum. Başka bir şey de görmüyorum. Evet. Şurası eksi 2, burası 1. Şu F, şu da G. Eksi 2 buna ait. Bu arada sıfır eşitlik var. O yüzden bunları dahil alalım. 1 de bunun dahil. Sonra G içinde 1 yine nedir? Köktür dahil. Tamam. Sonra işaretlerini bir yazalım. Burada F eksi, arada artı, burada yine eksi. Bak şuradan eksi, artı, eksi değerler alıyor. Birin sağında G'nin değeri eksi, solunda ise artı. Bunları bir çarpalım. Çarptığım zaman negatif olan yerler. Bak şurası sağlar, negatif. Burası sağlamaz. Burada sağlamaz. O zaman şöyle gelecek. Eksi sonsuzdan ta eksi 2'ye kadar geliyoruz. Eksi 2 dahil. Yalnız şuradaki bir değeri için bak ikisi de herhangi biri de 0 yapsa ne yapıyor? Sağlıyor zaten. Ki bir her ikisini de 0 yapıyor. Sağlıyor demektir. O yüzden bizim bunu buraya monte etmemiz lazım. Birleştiriyoruz. Yani bir noktasını ekledik. O zaman cevapta ne görünüyor? E olarak görünüyor.
Evet. Şimdi fonksiyon buymuş. Bize diyor ki bir bakayım şöyle, x yerine ben bak iki tane yer belli aslında. F2 1'miş, bir de F0, onu yazayım şuraya. F2 1'e eşit ve F0 da 5'e eşit. Bu bilgileri kullanacağız biz. Şimdi ilk etapta ben x yerine 0'ı bir yazayım. Şuradan bahsediyorum. Boydan boya 0 yazacağım. Yazdığım zaman şu A olacak, F0 olacak. F0 da 5 olduğuna göre buradan 5A. Sonra 0 yazdık, şu B kayboldu gitti. Burada 0 yerine yazdığımız zaman ne geldi? F eksi 2 geldi. Eksi 2'den bizim haberimiz yok şu an. Evet. Bu pek işe yaramamış gibi görünüyor. Bir de x yerine 2 yazalım. Buradan gelecektir diye düşünüyorum. X yerine 2 yazdığım zaman burası f2 1 olduğu için buradan a. Tamam. Sonra şurası 2 eksi 2b. Buradan da f0 yaptı. Biz onu da biliyoruz 5. Tamam. Şu işe yaramıyormuş. Ben bu katmanı iptal ediyorum. Bu. Bir de a artı b'nin de 11 olduğu verilmiş ya bize. Şuraya yazayım onu. Buradan bizim a'ya ihtiyacımız var. Şurayı 2'ye katlayıp toplayalım. A 2A daha 3A yaptı. B'ler zaten gitti. Şuradan 5, şuradan 22, 27 çıktı burası. Yani A sayısı da kaç geliyor? 9 geliyor. Soru da oydu. Cevabımız da A şıkkı olacak. Şimdi burada Y2 değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman bu şu demek. F içerisinde G Y1 demek. Fakat ben x ekseni üzerinde Y1 noktası diye bir şey görmüyorum. Buradan bunu Y2'ye eşit olduğunu söyleyemeyiz. Bunu iptal et. B'ye geçelim bakalım. Bu F içerisinde G ters Y2 diyor. Şimdi bu G ne zaman Y2'ye gider diyelim. Şuraya bir nokta koyalım. K olsun bunun adı. O yüzden burası K olur. Yani burası o zaman FK'ya dönüştü. F için K da bize neyi verir? Y1'i verir. Bak bu Y2'yi vermiyor. O yüzden bunu da iptal ettik. C'ye gelelim. G'nin içerisinde F ters ne diyorum? Y1. Şimdi F ne zaman Y1'e gider? Hangi x değeri için? Tabii ki K için. Burası K.
O zaman GK oldu bu. K'yı burada G yerine koyduğumuz zaman Y2 çıktı. Evet. Demek ki cevap C görünüyor. Görüyorsun değil mi? Cevabımız C. Şimdi şunlar için yine benzeri bir durum var. GY1 yok. Hani burada herhangi Y1 değeri yok x ekseni üzerinde. Bir şey bulamayız. Burada yine FY1 diyor. O da yok. Evet. Bunlar cevap değil yani. Cevabımız C olacak dedik. Bu testi de bu şekilde bitirmiş olduk.